Evet sayın Kağan Tekno takipçileri, ben Kaan Urgut. Bugün sizlerle bugünkü test konumuz Fiat Egea 1.4 Urban Sedan. Eğer hala kanalıma abone olmamışsanız abone olmanızı, videomu ve like atmayı unutmayınız diyerekten aracımızın ön tarafından incelemeye başlayalım. Makyajlı kasayla birlikte gelen yeni ön panjur yapısı bu araca çok yakışıyor. Ortada yeni nesil Fiat logomuz, aşağı köşelerde sis farlarımız ve etrafında saten gümüş detaylarımız ve burada Urban paketten itibaren standart gelen full led farlarımız bulunuyor. Uzunlar kısalar dahil full led burada. Şu şekilde önü genişten gösterelim. Yan tarafına doğru geçelim. Yan tarafa geldiğimizde bizi burada 16 inç kapak jantlarımız karşılıyor. Ama öyle bir tasarım yapmışlar ki yani insanı kandıracak seviyede. Tabi Urban'a çelik jant opsiyonu da alabiliyorsunuz. Ama bu kapaklarda gayet şık gözüküyor. Hemen ölçülerini verelim. 205 55 R16 olduğunu söyleyelim. Şu şekilde gösterelim. Yan tarafa geldiğimizde sinyallerimiz çamurlukta, bir Fiat klasiği. Şu şekilde yandan geniş açıyla gösterelim. Kapı kollarımız saten gümüş. Biliyorsunuz ki bu makyajsız kasada bunlar krom şeklinde geliyordu ama burada saten gümüş. Bu daha şık göstermiş aracı, ben böylesini daha çok beğendim. Herhangi bir cam çıtalarımızda krom bulunmuyor. Şöyle yandan baktığımızda yani bu araç 2015'te çıkmasına rağmen halen eskimeyen ve güzel bir tasarım olduğunu söyleyelim. İtalyanlar biliyorsunuz ki tasarım işini güzel yapıyor. Ve tasarım incelerken arkaya gelmişiz. Arka tarafta ise bizi Urban paketten itibaren karşılayan LED çizgili LED stoplarımız bulunuyor. Şu şekilde arkaya genişten gösterelim. Egea'nın şeklinde, Egea imzası şeklinde, buna P şeklindeki stoplarımız da eşlik ediyor. Şurada Egea logomuz, Fiat logomuz, tamponumuzda park sensörümüz bulunuyor bu pakette. Şu şekilde bir bagajına gelelim. Bagajımız gördüğünüz gibi tuşa basar basmaz veya anahtardan basar basmaz kendisi yukarı kalkıyor. Mesela bu çoğu C segment otomobil yok. Mesela bizim Corolla'da yoktu bu. Şu şekilde baktığımız, incelediğimizde buralarda yalıtım kullanılmış. Şurada biraz da tutamağımız var. Bu tutamak böyle gördüğünüz gibi böyle çanta ipi gibi yapılmış. Bagaj hacmini köşeye yazıyorum. Şu şekilde geniş açıya geçelim. Bir bagajın içini inceleyelim. Şuralarda gördüğünüz gibi plastik kaplamalar yok. Ki biliyorsunuz ki bu bir maliyet otomobili. Tavanda herhangi bir yalıtım yok. Onun dışında buralardaki malzemeler gayet başarılı. Amortisörümüz burada gözüküyor. Bakalım stepnesine. Stepnemiz gördüğünüz gibi tam boy. Bu da güzel bir şey. Turanza lastiklerle geliyor. Şu şekilde kapatalım. Buradaki plastiklerin de eksik olmadığını söyleyelim. Şöyle son bir defa gösterip bagajımızı tutup kapatalım. Gördüğünüz gibi bagaj kapağı ortalama bir ağırlıkta ama yine de güzel bir hissiyatı var bagajın. Kapılardan daha güzel hissiyatı var. Şu şekilde yan taraftan şöyle alt kuşaktan gösterelim. Gayet şık bir tasarım var. Bu paralar alınabilecek en güzel otomobillerden birisi. Şu şekilde ön tarafına geçelim. Ve motor özelliklerini anlatalım.
Motorumuz karşımızda, kaputumuzu açtık. Motorumuz 1.4 Fire 95 beygir. Torkunu hatırlamıyorum. Torkunu bir köşeye yazarım. Bu şekilde bir motor. Bu araca yakışan bir motor mu? Evet. Baktığınızda aşırı performans istemiyorum. A noktasına B noktasına beni güvenli bir şekilde götürsün diyenler için biçilmiş kaftan olan bir motor. Ki Egea öyle bir otomobil ki yani size çok farklı motor seçenekleriyle geliyor. Ben uygun fiyata daha fazla donanımlı bir Egea almak istiyorum dediğinizde uçup kaçmasın diyorsanız 1.4 Fire motorunu gözünüz kapalı almanız gerekiyor. Eğer ben az yaksın istiyorum derseniz 1.3 Multijet, az yaksın çok kaçsın diyorsan 1.6 Multijet, hem az yaksın hem de şaka makinesi olsun deli gibi gitsin diyorsanız da yeni çıkan 1.4 diyorum 1.5 T4 hibrit motorunu satın alabilirsiniz ki o çok başarılı ve çok performanslı bir motor. Bu motor hakkında neler diyorlar? İki şey diyorlar. Bir, yağ yakma problemi, iki, yokuşu çekmeme problemi. Yağ problemi kimisi görüyor, kimisi görmüyor ki bunun hakkında detaylı araştırmalar için forumlara gidebilirsiniz. Ama öyle aşırı bir şekilde yani arkadan dumanlar çıkaracak şekilde bir yağ yakması yok tabii ki de. Bunlar sonuçta bu aracın termal verimliliğiyle alakalı olan şeyler. Performans düşüklüğü de siz ne bekliyorsunuz? Sizin beklentinize göre gelişen bir durum. Mesela diyelim ki bu araçtan daha güçsüz bir araçtan inmişsinizdir. Bu aracın motoru size gemi gibi gelir, çok hızlı gelir. Ama daha yüksek bir otomobilden inmişsinizdir. Bu nasıl bir motor demiş olabilirsiniz. Yani burada beklentiler, zevkler ve renkler konuşuyor. Şu şekilde aracın motor içini inceleyelim. Yağ çubuğumuz, yağ kapağımız, motor suyumuz, cam suyumuz, fren hidroliğimiz, akümüz. Aküyü daha büyük bir akü tercih edebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Mesela bizim Corolla'da akü yerine 45'lik akü koymuşlar ve ayrıca yerini daracık yapmışlar. Oradan sürekli eleştiriyoruz. Ama burada var. Gördüğünüz gibi aracın motorunda Made in Turkey yazıları denk geliyor. Ama çoğu sensörünün de Bosch marka olduğunu söyleyelim. Ve şimdi aracımızın içine geçelim. Şimdi aracımızın içini incelemeye başlayalım. İncelemeden önce anahtarını gösterelim. Anahtarımız standart bir Fiat anahtarı. Kilit tuşuyla, kilit tuşunun üzerine yerleştirilmiş Fiat logosuyla aracımızı kilitliyoruz. Buradan açıyoruz. İki defa basınca da bagaj kapağımız açılıyor ve ayrıca anahtarımızın da sustalı olduğunu söyleyelim. Şimdi satin gümüş kapı kollarımızla içeri girmeden önce tavandaki çizgi oyununu ve ayrıca bu donanımda köpek balığı anten sunulmadığını söyleyerekten aracımızın içine geçelim. Şimdi hemen bir kapı sesine bakalım. Kapı seslerine baktığınızda bir tık maliyetten kaçıldığını ve yalıtımda eksik yapıldığını anlıyorsunuz. Şu şekilde malzeme kalitesine bakalım. Burada gördüğünüz gibi sert plastikler kullanılıyor ama o kadar da dandik bir sert plastik değil ama dokusu bir tık kötü hissettiriyor denebilir. Tabii bu sizin beklentinize göre değişiyor. Burada easy paketlerde plastik gelen, burada da gümüş gelen bir kapı kolumuz var. Buralar ta şuraya kadar yumuşak kolumuzu dayadığımız yerler, bu güzel olmuş. Bu pakette ayrıca en boşunda dahi 4 cam otomatikimiz bulunuyor. Aynalarımız elektronik olarak ayarlanıyor ama katlanmıyor. Burada da ufak bir gözümüz var ama aslında ağzı geniş. Buraya 1,5'luk tombik sularınızı şu şekilde sığdırabilirsiniz. Burada da hoparlör girişimiz bulunuyor. Şöyle araca binmeden önce oturacağım yeri göstereyim.
Koltuğumuzda yükseklik, alçaklık ve ileri geri ayarlarımız bulunuyor. Sırt ayarlarımız tamamen standart bulunuyor. Direksiyonumuzda derinlik ve yükseklik ayarı da bulunuyor. Şu şekilde şuradaki ayarları da göstereyim. Arka far, ön far, ESP on off, lastik basınçlarını set edebildiğimiz ve ayrıca far yüksekliğini ayarlayabildiğimiz butonlar burada bulunuyor. Şu şekilde tekrardan gösterelim ve aracımızın içine Bismillahirrahmanirrahim diyerekten geçelim. Aracımızın kapısını örttüğümüzde bizi gayet sessiz bir ortam karşılıyor. Şu şekilde geniş açıyla gösterelim. Bu yeni nesil Fiat direksiyonu. Bu direksiyon makyajlı kasayla birlikte geldi. Biliyorsunuz ki önceki kasadaki direksiyon daha kabaydı. Ortadaki göbeği ve ortadaki göbeğindeki metal yerde göçmeler meydana gelebiliyordu. Şu şekilde aracımızın anahtarını ne yapalım? Hemen yuvasına yerleştirelim. Cebimizde durmasın. Çünkü kadranları falan da göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi erişimi kolay bir yere anahtarımızı yerleştirmişler. Anahtar girişimizi yerleştirmişler. Şu şekilde direksiyon derisinden bahsetmek istiyorum. Şöyle yakın çekimi alalım. Direksiyon derisi bu arada gayet güzel. Direksiyon gayet güzel oturuyor. Arka tarafta direksiyonun iki tarafta da ses açma, kapama ve kanal atlama butonlarının bulunduğu söyleyelim. Direksiyon üzerindeki tuşlara gelelim. Burada hız sabitleme butonumuz var. Şu şekilde kadranı uyandırarak göstereyim. Kadranda bu arada kadran selamlama var. Hayalet selamlama var. Hayalet selamlama diyorum. Kadran selamlama var. Yeni nesil Fiat logosu ile birlikte geliyor. Debriyaj uyarımız var şu anda. Mesela basalım. Burada mesajları görebiliyoruz. Buradaki ok butonu ile geziyoruz buraları. Bu menüde uyarılar. Araç konfigürasyonu. Burada mesela oka bastığımızda ekrandaki ayarlar, bu gösterge ekranı, telefon ayarları, trip B'yi sıfırlama, ekran parlaklığı ayarları buradan bulunuyor. Geri tuşuyla çıkış yapabiliyoruz. Emniyette büyük ihtimal hava yastığını iptal edebiliyoruzdur burada. Ya da büyük ihtimal şurada anahtarlı bir şekildedir. Emniyete gelelim. Aynen, passenger airbag ve hız uyarısını ayarlayabiliyoruz. Burada araç konfigürasyonu olarak bu kadar bir seçeneğimiz bulunuyor. Şu şekilde gezelim. Uyarılar, ses, teybi açtığımızda burada bilgileri çıkacak. Burada araç bilgileri, servisimizi kaç kilometre kaldığını görebiliyoruz. Lastik basıncımızı görebiliyoruz. Yağ ısımızı görebiliyoruz. Bu güzel. Akümüzün voltaj durumunu görebiliyoruz. Tekrar da servise dönüyor. 1'e geldiğimizde işte trip B'den başlıyor. Trip A. Trip A'nın mesafe süreleri. Anında bilgi, bu anlık tüketim ve yakıt, içindeki yakıtla kalan menzilimizden bahsediyor. Burada da hızımız var. Oka bastığımızda miles per hour'a geçiyor. Normalde de kilometreye geçiyor. Burada bu kadar bir göstergemiz var bu araçta. Ama gördüğünüz gibi ufak olmasına rağmen gayet işlevsel bir gösterge olduğunu söyleyelim. Buradan telefona yanıt verebiliyoruz. Sesli komutumuzu devreye alabiliyoruz. Buradan da telefonu iptal edebiliyoruz. Hız sabitlemeye geldiğimizde hız sabitlemeyi kullanmak için bu tuşa bastığımızda cruise kontrolü devreye alıyoruz. Mesela diyelim ki 100'e gidiyoruz. 100'e gittiğimiz zaman set'e bastığımızda araç hangi hızdaysa ona alışıyor. 100'le birlikte sabit gitmeye başlıyor.
Sonra buradan eksi artı V olarak ayağınıza gaza basmadan, yani devreden çıkarmadan aracın hızını arttırabiliyorsunuz. Cancel dediğinizde iptal ediyorsunuz. Resume derseniz önceki kaydettiğiniz hıza geri dönüyor. Kapatmak istediğinizde ortadaki tuşa bastığınızda Cruise Control devre dışı diyor ve kapanıyor. Hız, yakıt, hararet ve devir saatimiz burada bulunuyor. Sinyal kollarımız, herhangi bir otomatik farımız yok bu donanımda. Sileceklerimizde de otomatik pozisyonu yok. Şu şekilde tekrardan gösterelim. Şurada güzel bir yumuşak malzeme var diye biliyordum ama bu büyük ihtimal lounge donanımlarda varmış. Bunda yok. Ön göğüsteki malzemeler gayet kaliteli hissettiriyor. Tabi dokusu yine kapıdakilerle aynı uyumlu olsun diye ama buralar yumuşak plastik olduğunu söyleyelim. Şurada güzel bir tasarım detayı var. Ortaya doğru geldiğimizde bizi burada Uconnect 7 inç bir multimedya ekranı karşılıyor. Az sonra detaylarını inceleyeceğiz. Şu şekilde genel bir incelemek istiyorum öncelikle. Burada havalandırma girişlerimiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi dışarıdan itfaiye geçiyor. Yalıtımı bu şekilde aracın. Bunu göstermiş olalım. Belki kameraya yansımıyordur ama ben yine de göstereyim. City modumuz burada. Biliyorsunuz ki bu direksiyonda bu fiyatlarda elektronik direksiyon var. Elektrikli direksiyon var. City modunu aldığımızda, kapattığımızda standart hidroliğe geçiyor. Buradan bagajımızı açabiliyoruz. Buradan kapıyı kilitleyebiliyoruz. Gayet sessiz bir şekilde kilitleniyor bu arada. Kapı kollarında herhangi bir oynama falan yok. Buradan dörtlü flaşör tuşumuz var. Sesi bu şekilde. Sesi bu şekilde. Burada da hava yastığı uyarılarımızı görebiliyoruz. Tabi dizellerinde burada Eco geliyor. Lounge'larda daha farklı donanımlar gelebiliyor buraya. Burada ise dijital klimamız bulunuyor. Dijital klimayı kullanmak için şu şekilde öncelikle açma tuşuna basmamız gerekiyor. Şu anda klima açık ve 32 derece gösteriyor. Buradan derece ayarımızı yapabiliyoruz. Şu klimayı açıp kapar. Bunu kapadığınızda şu anda standart fan olarak çalışıyor mesela. Fan ayarını buradan yapıyoruz. Burada da otomatik klimayı alıyoruz. Mesela diyelim ki aracın içi 30 derece. Ben aracımın içini diyorum ki 25 derece olmasını istiyorum. Bu ona göre fan ayarını yapıyor. Ayarını çekebiliyor. Kendisini ayarlıyor. Öyle bir ayarı var. Buradan da pozisyon ayarlarını yapabiliyoruz. Mesela bu yüz pozisyonu, bu ayak pozisyonu. Bu şekilde kapatalım. Bu da cam pozisyonu. Cama bu çözme için kullandığımız pozisyon. Şu arka cam rezistansı. Bu da maksimumda ön camı buğusunu hızlıca çözmek için kullandığımız tuş. Geri bastığımızda kapanıyor. Şu da aracın iç sirkülasyon olduğunu söyleyelim. Burada güzel bir göz var. Hem de bayağı derin. Burada bir adet 12 volt çakmaklığımız ve bir adet USB girişimizin olduğunu söyleyelim. Burada da 1.4 Fire ile tek alabildiğimiz şanzıman tipi olan 6 ileri manuel şanzıman bulunuyor. Debriyaj çok güzel bu araçta. Daha demin birazcık kaldırdım, birazcık ilerlettim. Debriyajı çok güzel kavruyor. Kavrama noktası mükemmel. Fransız otomobillerinin kat ve kat daha iyi bir debriyajı var. Mest oldum diyebilirim. Vites geçişlerimize baktığımızda gayet gördüğünüz gibi yumuşacık. 3, 4, 5, 6'ya alalım. Mandallı bir şekilde de R'ye geçiriyoruz. Ve bu araçta park sensöründe bulunduğunu söyleyelim.
Geri boşa alalım. Burada elektromekanik el frenimiz var. El frenimiz bu şekilde, bir frene basalım, bir deneyelim. Gördüğünüz gibi el frenimiz bu şekilde. İki tane bardaklığımız var. Burada launchlarda ses kontrol geliyor ve bu araçta öne ve ileri gelebilen bir kol dayamamız bulunuyor. Şu şekilde bastığımızda içinin de açıldığını söyleyelim. İçi de gördüğünüz gibi gayet derin. Hatta bizim Corolla'dan falan daha gelin kolum gördüğünüz gibi geliyor ve dibinde ufak bir kaplama yapılmış. Şu şekilde kapatalım. Buradaki malzemeler gayet güzel. Koltuk döşemelerini ben çok beğendim. Easy paketlerde daha farklı olduğunu biliyorum. Ama bu koltuk döşemeleri gerçekten mükemmel ve malzemesi de gayet hoş. Koltuklarımızı yan hava yastıkları bulunuyor. Bu araçta altı hava yastığı var, perde hava yastıkları bulunuyor gördüğünüz gibi. Burada airbag ibaresiyle belirtmişler. Şu şekilde gösterelim ve aracımızın torpidosuna geçelim. Torpidomuz gördüğünüz gibi yandan açılıyor ve amortisörlü. Ben bunu çok beğendim. Ama şu açı bir tık dar. Mesela şurada bir kitapçık olsa bir ıslak mendilini buraya zor sığdırırsınız. İlla ki cep mendili yapmanız gerekiyor. Zor bir şey yapmanız gerekiyor. O konuda bir tık dar ama gördüğünüz gibi içinde herhangi bir kaplama yok ama kalite hissiyatlarınıza, kalite arayışlarınıza güzel yanıt verdiğini söyleyebiliriz. Şuralar sert. Şurada gümüş detaylarımız yok bu pakette. Buralar yumuşak ön göğüs. Şu şekilde tekrardan gösterelim. Şimdi Uconnect ekranından bahsedelim. Uconnect ekranını kullanmak için illaki şöyle sesini kısalım. Ses testi yaparız az sonra. İlla ki kontağımızın açık olmasına gerek yok. Bu güzel bir özellik. Ben bunu bütün otomobillerde olmasını istiyorum. Geldiğimiz ekrana bize burada güvenliği yani kabul etmemizi istiyor. Gördüğünüz gibi buradan şöyle ana ekranımıza gelelim. Burası radyo ekranımız. Buradan istediğimiz kanalı tercih edebiliyoruz. AM, FM şeklinde. Burada 6, burada da 6 tane radyo kanalımız bulunuyor. Gayet fazla. Buradan bilgilerini görebiliyoruz. Frekans, işte Kral Pop, tür ve ayrıca radyonun RDS bilgilerini görebiliyoruz. Serdar Ortaç heyecan şarkısı çalıyormuş mesela. Şu şekilde geldiğimizde dokunmatiğin hassasiyeti güzel. Buradan mesela yeni bir yere gittiğimizde, yeni bir ile gittiğimizde bunların otomatik taramasını yapmıyor ama yeni bir ile gittiğimizde buradan aracın farklı kanalları taramasına yardımcı olabiliyoruz. Buradan ayar dediğimizde istediğimiz radyo kanalını buradan seçip, yani daha doğrusu numarasını bildiğimiz, frekansını bildiğimiz bir radyo kanalını buradan girip kullanabiliyoruz. Buradan çarpıdan çıkalım. Buradan da 94-60, İşte bir sonraki radyo kanallarını, mesela Radyo 2'ni falan buradan dinleyebiliyoruz. Geri Kral Pop'ta kalsın. Buradan ses dediğimizde denge ayarlarımız şu anda ortada. Equalizer ayarlarımız tiz sondaymış, orta sıfırdaymış, bastı 3'teymiş mesela. Hıza göre ses ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Şu anda kapalıymış. Bunu 2'ye 3'e ayarlayabiliyoruz. Düşük seste kalite iyileştirmesi diye bir özellik var. Cızırtılı sesleri bir tık daha kaliteli verebildiğini söylüyor bize burada Fiat.
Otomatik oynat var. Mesela diyelim ki USB taktığımız an hani otomatik müzik varsa radyodan çıkıp müziği başlatsın mı onun ayarı. Otomatik radyo da aynı şekilde kontak açıldığında radyo otomatik çalışıyor ve son kapanışta açık veya kapalı olduğunu hatırlar. İşte mesela burada sonuncuyu hatırlar. En son neredeyse, en son mesela USB dinliyorsak USB'de çalışıyor bir kapatıp açtığımızda. En son radyo desek en son radyodan başlıyor. Bunun gibi ayarlarımız var. Aslına baktığımızda multimedya gerçekten başarılı bu arada Uconnect'ler. Hani tasarım olarak çok fazla böyle bir uçuğu kaçan bir özelliği yok ama donanım olarak gayet güzel. Buradan ekranımızı kapatıp açabiliyoruz. Geri dokunduğumuz açılıyor. Buradan medya, herhangi bir medya cihazımız yok. USB bağlı değil. Telefon, Bluetooth bir şekilde telefon bağlayabiliyoruz. Buraya sonra bir telefonu bağlayıp bir ses testi yaparız. Uconnect dediğimizde trip, buradan trip metreyi, öndeki ekranı kullanabiliyoruz. Büyük ihtimal yarım kontak yapınca buraya geliyor hepsi. Şu şekilde bakalım. Aynen öyle. Radyo, geri radyo geliyor. Medya, telefon, ayarlar. Daha demin gezdiğimiz ayarlar mı? Hayır. Şu şekilde baktığımızda dil, Türkçe, ekran ayarlarımız var. Burada parlaklık ayarlarımız falan yapabiliyoruz. Ekran modu var mesela. Farlar söndüğündeki ekran ayarlarını falan buradan ve ayrıca gördüğünüz gibi dokunmatiği de gayet güzel. Ölçüm birimlerini ayarlayabiliyoruz. Burada kontağı açmamı gerektiriyor. Şöyle kontağı açalım. Kontağı açtığımızda burada gördüğünüz gibi ECU, beyin uyandığı için bütün her şeyi ayarları yapabiliyoruz. Şu şekilde kapatalım. Sesli komutlarımız var. Mesela bir sesli komutunu deneyelim ya. Ayarla FM, Metro FM.
FM, Metro FM, ayarlanıyor.
Ve gayet güzel de çalışıyor bu arada. Direksiyon arkasındaki ses tuşlarıyla sesimizi ayarlayabiliyoruz bu araçta. Ortadaki tuşa bastığımızda da iptal ediyormuş. Ses ayarlarımız yine buradan yapılabiliyor. Ses buradan tekrar ayarları geliyor. Aslında basit, her şeyi buraya aşağıya almışlar. Bu güzel olmuş. Buradan kolay kolay back tuşuyla da gezebiliyoruz. Şimdi bir mobil cihazımı bağlayayım. Bir ufaktan bir ses testini yapalım. Ses testi için bir şeyler ayarlayıverdim. Mesela başlatalım. Ses de 38'de maxlanıyor. Ses sistemi olarak da ortalama seviyede bir ses sisteminin olduğunu söyleyelim. Tekrar şu şekilde gösterelim. İçini tekrardan son bir multimedyamızla kapatalım. Şu şekilde son bir göğsümüzü gösterelim. Aracın içinde anlatacaklarım bu kadar. Ama bitirmeden aynalarımıza gelelim. Herhangi bir aynamız yok burada. Buradaki malzeme gayet güzel. Tavan döşemesi ortalama seviyede. Burada bir tutamağımız yok. Aydınlatmalarımız tepede bu şekilde. Şu şekilde yakın açıyla gösterelim. Burada kapıya göre kapıya duyarlı ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Yan tarafta ayna var mı? Kapaksız bir şekilde aynamız bulunuyor. Diğer bütün tutamaklarımız standart ve ayrıca arkada da bir adet aydınlatma olduğunu söyleyelim. Ve şimdi aracımızın arka yaşam hacmini incelemeye başlayalım. Aracımızın arka yaşam hacmine bakalım. Arka taraftaki kapı hissiyatını inceleyelim.
Gördüğünüz gibi arka taraftaki kapı hissiyatı da öndekilerle aynı, bir tık kötü durumda. Buradaki malzemeler de aynı öndeki gibi sert ama buralarda yumuşak, öndekine göre bir tık daha sert olsa kumaş detaylar kullanılmış. Gördüğünüz gibi ufak bir suyumuz buraya sığabiliyor. Şuraya da yanlamasını bir peçetelik koyabiliriz. Arka camlarımızda tek dokunuşlu değil şekilde otomatik olduğunu söyleyelim. Şu şekilde oturmadan önce oturacağım yeri göstereyim. Koltuk döşemelerini gösterelim. Gayet sıkı ve güzel bir döşemelerin olduğunu tekrardan söylüyorum. Şu şekilde aracımızın içine geçelim. Aracımızın içine geçtiğimizde ön koltuk bayağı geride olmasına ve sırtının da yatık olmasına rağmen 1.74 boyumla gördüğünüz gibi bu kadar bir diz mesafesi sağlıyor. Baş mesafesi olarak da şu şekilde açtığımda elimi tam olarak bu kadar bir baş mesafem bulunuyor. Şu şekilde göstereyim. Aslında aracın içi oldukça geniş, oldukça konforlu olduğunu söylerim. Egea, daha doğrusu Fiat mühendisleri bu aracı konfor üzerine çok güzel uğraşmışlar. Arka taraftan ön tarafın görünüm şekli bu şekilde. Gayet modern bir kokpiti var. Hele hele lounge donanımlarda hayalet ekran ve ortadaki multimedya 10 inçe çıktığı vakit çok daha güzel işler geliyor buraya. Şu şekilde gösterelim tekrardan pozisyonumuzu. Otokoltuğumuz çok rahat bir şekilde sığabiliyor. Gördüğünüz gibi Isofix bağlantılarımız bulunuyor. Herhangi bir ortada bir bardaklığımız yok. Ama bu tarz otomobillerde çok bir problem değil. Arka taraftaki aydınlatmamızın da kapıya duyarlı aydınlatma olduğunu söyleyelim ve buradan ayarının yapıldığını söyleyelim. Ortadaki şaft tüneli aşırı abartı bir şaft tüneli değil ama yine de yüksek bir şaft tüneli. Hani ortada yolculuk edilebilir mi? Zorlarsanız edilebilir çünkü tavanı geniş bu aracın. Hani ne kadar siz yükseğe otursanız da tavan daha yüksek olduğu için rahat ediyorsunuz. Öyle bir artısı var bu aracın. Bu şekilde son bir defa aracın arkasını anlatacak çok fazla bir şey yok. Aracın kesinlikle konfor ağırlıklı olarak çok rahat bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde son bir defa aracımızın içini geniş açıda turlayalım. Aklınıza soru işareti kalmasın. Bu şekilde gösterip şimdi aracımızın aydınlatma gruplarını inceleyelim ve videomuzun kapanışını yapalım. Evet, aracımızın aydınlatma gruplarını incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi halojen farlarımız, halojensiz farlarımız ama full led farlarımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi gündüz led çizgimiz sinyal verildiğinde sarı bir şekilde sinyale dönüşüyor gündüz ledlerimiz ve bu da aracın çok güzel bir tasarım öğesi oluyor. Ben bu yeni farlarını Egea'nın çok beğeniyorum. Çamurluktaki sinyallerimiz bu şekilde yanıyor. Şu şekilde arka tarafına geçelim. Arka taraftaki stoplarını gösterelim. Stop çizgilerimiz olarak bu şekilde. Şöyle yanaştığımda rüzgarda birazcık bastırdı olsun. Şurada C bir şekilde C şeklinde led stoplarımız bulunuyor. Arka stoplarımız burada. Sinyallerimiz burada. Frene basınca da burada led bir şekilde yandığını söyleyelim. Bagaj aydınlatmalarımız bu arada led şeklinde. Bunu da söyleyelim.
Hatta iki taraftaymış sis farları. Bu da güzel bir detay. Şu şekilde arkasını gösterelim. Yandan geçelim. Farlarımızı kapatalım. Ve aracımızın kapanışını yapalım. Şu şekilde gelelim. Uzunları kapadım. Farları kapadım. Sinyali kapadım. Hatta bir şöyle bir kontrol edeyim. Ha, arka sisler otomatikmen, ön arka sisler otomatikmen kapanıyormuş. Şu şekilde kontağımızı alalım. Aracımızı kapatalım. Kapımızı son bir defa örtelim. Sesi de yine bu şekilde. Ve aracımızı önüne geçelim. Evet, bugün Kağan Tekno olarak Fiat Egea Sedan 1.4 Urban'ın incelemesini yaptık. Eğer hala kanalıma abone olmayanız, abone olmanızı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız diyerekten burada videomu sonlandırıyorum. Kağan Tekno herkese iyi günler.